Merhaba arkadaşlar, ben BayGenç. Bugün G T A beşte polis modunu oynayacağız. beşinci videomuz bu. Ee, hemen polis modunu açalım. Ondan önce Çap'ı alsam mı? Ha, köpeği alalım ya. Yanıma köpeğimi alayım. Hey Çap. Çap neredeydi? Onunla polislik yapalım arkadaşlar.
I gotta train your ass to use the John, Chop.
Çap.
That's a big ass pile of shit.
Çap gel. Evet, Çap artık benimle gelecek sanırım. Çap. Gel oğlum. Gel be hey. Hadi gel. Nasıl çağırıyoruz ki Çap'ı? Ben burada da... Evet evet geliyor arkadaşlar. Sanırım geliyor ben yukarı çıkınca. Gelecek mi o? Çap. Gelsene evladım. Gel hadi.
Come on, Chop. Let's go.
Evet. Çağırdık. Şş, come on. Lan hadi lan.
Chop, man. Come on.
Evet, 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 evet. Polisi köpekle beraber yapalım arkadaşlar. Ee, daha zevkli olacağına inanıyorum ben. Hatta direkt köpek şey olarak polislik modunu açalım. Ee, ben SWAT, F B I yok, SWAT. Böyle daha güzel arkadaşlar. Şunu bir kapatalım. Bir tane de ekip arkadaş alalım. Onu nasıl yapıyoruz hemen göstereyim, pardon. Neredeydi? Ha, şey alalım. Araba indirelim. Güzel. Partner alalım arkadaşlar. Bir tane de ee, özel güvenlik SWAT ekibi alalım. İyi de şimdi hangisi dört kişilik mi bu araç? Evet. Bunu atlayalım arkadaşlar. Çap nerede? Çap. Ha, arkadaşlar ben ben olmadığım için artık Çap gelmiyor herhalde. Şunu kapatalım biz. Şu şeyi de kapatalım. Ah, Hancock mod açtı. Yanlış açtık. Peki e, arkadaşlar ben de sizinle ilk defa oynayacağım. Yani nasıl oldu bir şey olduğunu bilmiyorum. Hemen merkeze inelim. Hatta merkeze inmeden önce, pardon. Nereden seçeceğiz acaba? O, of. Hayır hayır ya. Hayır, yanlış yaptık. Bu andaki dört F. Arkadaşlar ekip, ekip arkadaşımızı attık. Hey hey hey.
Amına kodumun ne oluyor be? Lan ananızı sikeyim ben sizin. Şunu bir kapat. Ha, ikiniz aynı takımdanız. Arkadaşlar döndüğümden dolayı hani arabayı çaldık, bir boklar oldu ama neyse. İlk önce şöyle bir partner alalım. Aynı. Nereye indi? Geldi buraya eleman. Biz bir de iş alalım. Hmm, işi nasıl alacağız? İlk iş. Arkadaşlar şunu söylemeliyim ilk önce. E, bu modlar biraz bozuyor hani ayarları. Evet, ilk iş görevimizi aldık biz. Şş, bin. Adresi tarif ediyor zaten. Çekil ya amına koyayım ya. Acil bir yere gideceğiz. Arkadaşlar SWAT ekibi olduk burada. Ee, siz isterseniz normal polis, F B I falan filan olabiliyorsunuz. Ekip arkadaşınızı seçebiliyorsunuz. Çapı alabilseydim daha güzel olacaktı ama çapı alamadık. Olsun. Çapı suçluların üstüne salacaktım. Hemen. Nerede bu suçlu? Nerede? Hey. Arkadaşlar suçluyu bulamıyorum. Evet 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 buldum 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 buldum. Buradalar. Burada bir ne kavgası be o? Teslim ol. Burada daha var herhalde sanırım. Üstlerini falan arayacağız mı? Ne oluyor be? Arabaya binelim arkadaşlar. Başka bir şey alalım. Başka bir görev sizlere onu da göstermek istiyorum. Yani ben de ilk defa oynuyorum. Sanırım suçlular burada, buradaki yerde. Başka bir görev alalım. Evet, başka bir tane daha aldık. Oraya gidelim. Hemen yakındaymış zaten.
Doğru yolda gidemiyoruz ki. Arkadaşlar nerede bu? Sen tutuklayabiliyoruz mu acaba? Sadece öldüreceğiz mi yoksa? Sen. Seni gidi orospu.
Need a fresh mag!
Şunu bana nasıl yaparsın ya? Arkadaşlar aldığımız şeyi araştıracağız mı acaba, onu bilmiyorum ben. Çıktı gitti, başka bir yerden görev geldi sanırım. Yani öldürdüğümüz an bitiyor sanırım, aynen. Başka bir görev alalım. Başka bir göreve gidelim. Arkadaşlar herhalde suçluyu aldığımız takdirde onu arayacağız ama onu aramadık. Ee, bir sonrakinde bakalım. Çünkü hala nokta durduğuna göre orada bir şeyler yapacağız. Hak, bir bilginiz varsa ee, konu hakkında bana da iletin arkadaşlar. Ee, ben de inceleyeyim. Yani o search yapılacak mı polis moduyla, ee, daha güzel bir yer bulabilirseniz ya da daha güzel bir mod, onları da iletebilirsiniz arkadaşlar. Onu da inceleyebilirim.
God damn! You want war? You got it!
E, hepsini öldürmüş zaten bizim arkadaşlar. Biri bir yerden sıkıyor.
Who's got eyes on?
Nereden sıkıyor bu be?
Get him! Bonehead! Need a sec for reload!
Arkadaşlar biri sıkıyor bize de göremiyorum ben. Neden polis bize sıkıyor? Bir yıldızımız oldu. E, iyi de biz de polisiz. Lan ne salakça bir şey oldu be. Oo, araba. Benim ekip arkadaşım herhalde polisi öldürebiliriz. Evet. O da kaçak sayıldı.
Bunun tekerini kim patlatmış ya? Aha, başka bir iş verdi bize. Evet arkadaşlar. Ee, diyebileceğim bu kadar. İstek ve öneriniz olursa yorumda bana belirtebilirsiniz. Ee, görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.